Ve Süper Lig'de Fenerbahçe deplasmanda Trabzonspor'u üç iki mağlup etti ve sarı lacivertliler hem bu maçı kazandı hem de olağanüstü deplasman karnesini sürdürerek otuz maç ve yetmiş dokuz puanla puan farkını yeniden ikiye indirip Galatasaray'ı takibi sürdürdü. Diğer tarafta Trabzonspor otuz maç ve kırk dokuz puanla üçüncü sırada bitirdi bu haftayı. Hemen her iki takımın ilk on birine oradan vakit kaybetmeden maça geçelim. Trabzonspor'da Abdullah Hoca'dan aslında tahmin ettiğimiz bir dört iki üç bir. Dörtlü savunmanın önünde Mendy ve Berat, önlerinde Pepe. Solda Trezeguet, sağda Visca ve en önde Enis görev yaptılar. Diğer tarafta Fenerbahçe'de ise İsmail Kartal'dan aslında gene net Fenerbahçe'nin artık as diyebileceğimiz dört iki üç biri. Dörtlü savunmanın önünde İsmail, Fred, Szymański, sağda İrfan Can, solda Tadic ve en önde Dzeko görev yaptılar. Şimdi tabii oynanan oyunla ilgili ne anlatsak boş. Bugün bu maçın bu kadar saçmalık, bu kadar dünya basınına manşetten girecek muhtemelen bir rezilliğe, bir kepazeliğe dönüşmesine sebep olan bir adam Halil Umut Meler vardı sahada. Türkiye'nin tartışmasız en iyi hakemi. Tartışmasız, ben pek tartışmam. Saha içinde orta hakemlik, maç, pozisyon pozisyon yönetim olarak Cihan Aydın da iyi hakemdir bence. Potansiyelli bir hakem. Ama Halil Umut Meler bir numara abi. Ya bu tip maçlarda ben her zaman için biraz itiş kakış, biraz gerginlik, biraz hafif ufak tefek kavgalar, böyle horozlanması oyuncuların birbirine, kulübelerde böyle hafif itiş kakışlar, hakemin orada ayırması, kartların biraz havada uçuşması, korner atarken böyle hafif madde yağması falan, bunlar okeydir abi. Ama bugün sahaya atılan su miktarı muhtemelen bugün Trabzon şehrinin tüm iftar sofralarındaki su miktarından fazlaydı abi. Ya bu saçmalık. Yardımcıya madde geldi. Yani hakem yardımcısına madde geldi. Tadic'e geldi. En önemlisi, en büyük problem yani diğer hani gelen sular, oyuncular şurada ya şurada topu alıyor ikinci yarıda Enis BARDHİ falan sırtında gidiyor mesela kimle? Oosterwolde ile gidiyorlar şurada. Abi top burada, topun önüne su yağıyor ya. Yağmur ya, yapay yağmur. Hani ilk yapay yağmur denemesi bu yani. Yağmur yağıyor sahaya, oynatıyor haberli unutmalar. Oynayın diyor. Oyna oyna diyor. Kenara gidiyor. Bekleyin bir saniye diyor. Bu madde atmayı kesiyor mesela Trabzonlar. Su bitiyor çünkü o sırada. Tekrar su alıp geri geliyorlar herhalde. Ya böyle bir şey olur mu abi? En önemlisi, en büyük problem bugün bir felakete sebep olabilirdi o iş. Livakovic yerde. Çünkü yere düşerken Funtas'ın bileğine geliyor ayağı ve ters basıyor. Çok hakikaten burkar yani. Burkulacak pozisyonu. Livakovic yerde, kalenin içinde zaten. Livakovic'in çenesine geliyor atılan madde ve o muhtemelen kesici, yani bir çakmak falan mı bilmiyorum da kesici bir madde çünkü çenenin altını kesiyor Livakovic'in. Ya gözüne gelse abi.
Ya gözüne gelse mesela ne olur? Hakemin kafasına gözüne gelse ne olacak? Kendinde mi düşünmüyorsun kardeşim? Ya kendinde mi düşünmüyorsun abi? Oynat oynat oynat. Maç iki sıfırdan iki ikiye geliyor. Zaten İsmail Hoca saçmaladı gene ikinci yarı. Abdullah Avcı ilk yarı korkunç. Ya rezillik. İlk yarı iste yani soyunma odasında istifa ederdi Abdullah Avcı normalde. Bu ne abi? Hani hocalara geliriz, oyuna geliriz. Ama bu maç iki sıfır, iki iki, sonra Batshuayi'nin golü. Maçı hala durdurmuyor Halil Umut Meler. Livakovic kalkıyor. yüz dakika oluyor maç. Normalde on dakika uzadı abi. E uzatmalarda bile doğru düzgün maç oynanmadı. yüz dörtte düdük çalıyorsun. Bari uzatmayı oynat o zaman. Onu da yapmıyor. Düdüğü çalıyor. Ya kardeşim sen düdüğü çalıyorsun. Sen hakemsin, sahadasın. Tribünleri bir anla. Düdüğü çaldım. Bitti maç. Fenerbahçe kazandı. Fenerbahçe futbolcusu dersin ki İsmail Kartal'a gidersin. İsmail, İsmail hocam çok fazla sevinme, orta sahada falan yapmayın falan. İnsan bari bunu organize eder ya. Ya bugün resmen kaç kişi bilmiyorum elli yüz tane Trabzonlu aşağıya indi ve Fenerbahçe takımını dövdüler abi. Yani Oosterwolde'nin o, o şeyin Osayi Samuel'in falan böyle bir iki kişiyi tekmelediği pozisyon var da ne olacak şimdi orada mesela bir tane Fenerbahçe futbolcu yere düştü mesela. Bir tane ayağa kaydı. Ferdi koşuyor mesela bu tarafa doğru. Şey, şeye tünele doğru koşuyor Ferdi. Veya Tadic veya Fred. Hani bir tanesi koşarken o hengamede yere düştü. iki üç tane de Trabzonsporlu denk geldi, tekmelediler. Ne olacak abi? Ki var. Yani Oosterwolde'yle Osayi Samuel'in taraftarlarla boğuşması var ama Livakovic bir yumruk yemiş. Bildiğin sol kroşe yiyor Livakovic bir tane arkadan. Bir tane korner direğiyle gelen var. Ferdi'yi bir yerde sıkıştırıyorlar. Şurada son girerken kimdi onu da göremedim. Fred ya da Osayi Samuel'di. Onu bir araya aldılar, sıkıştırdılar. Zor çıkardı güvenliktir. Tünele itip taraftarları ayırdı. Bu maçı bu hale nasıl getirdin abi? Ya girsene kardeşim içeri. Maç iki sıfırmış, iki birmiş, iki ikiymiş. Gir içeri. Tatil etmek istemiyor musun? Korkuyor musun? Heh. İçeri girersin dersin ki arkadaşlar tribünü boşaltın. Biz sonra çıkar oynarız. Gerekirse on ikide oynatırım maçı akşam. Bu maçı oynatır bitiririm son yarım saat dersin. İçeri gir kardeşim. Arkadaşlar hakemin, orta hakemin öyle yetkileri vardır ki sahada. İsterse, bak canı isterse orta hakem alır düdüğü çıktı ya sahaya. Der ki şu kale arkasını boşaltın ben yoksa başlatmıyorum der. Bak hakemin böyle yetkileri var ha sahada. Ya böyle bir süper yani general yetkileri var sahada hakemin. Ya maçı tatil edemiyor musun? Normalde içeri girilir abi. Şunun yarısını bir Premier Lig maçında, üçte birini bir La Liga'da falan yapsan hakem çağırır yardımcıları içeri der hadi der hadi hadi. Bunlarla mı uğraşacağım ben der.
Ama sen bitiremiyor musun maçı? Çalamıyor musun düdüğü? O zaman dersin ki arkadaşlar biz içeri giriyoruz. Yarım saat, bir saat içerisinde bu tribünleri boşaltıyorsunuz. Bütün polisleri falan herkesi çağıracaksın yanına. Ben boş tribünlere bu maçın devamını oynatırım. Ama bu tribünde bir kişi kalmayacak diyeceksin abi. Çünkü anonsla abi üç kere anons yapıldı zaten. Üçüncü anonstan sonra maç biter. Benim bildiğim kurala göre öyle olması lazım. Yanlış hatırlamıyorsam. Üçüncü anonsla bu maçın bitmesi lazım abi. Yoksa oyunla ilgili konuşuruz. Maça başlarken bizim Cuma günü canlı yayında söylediğimiz gibi Joaquin Fernandez stoper başladı. dört iki üç bir başlandı. Ben Enis'i on bir bekliyorum dedim. Enis on bir başladı. Trabzonspor tam benim beklediğim gibi başladı. Fenerbahçe de tam benim beklediğim gibi başladı. Ben bir tek İrfan Can'ın yerine Cengiz bekliyordum. Bir de Serdar Aziz'i beklemiyordum. Oosterwolde'yi yazdık on bire. İrfan Can oynadı. Çünkü Cengiz galiba oynayacak durumda değildi. Oosterwolde'yi de ikinci yarı attı İsmail Hoca Serdar Aziz'in yerine. Fenerbahçe için mükemmel bir ilk yirmi dakika. Alan, yani top yapan, oyunu kenarlara götüren, Tadic üzerinden köşelerde üçgenleri çeviren, Trabzonspor topu kaptığı anda şok baskıyla presle Trabzonspor'u direkt oynamaya mahkum eden, direkt oynanan toplarda da Serdar Djiku, İsmail Fred'le dönen bütün topları toplayıp tekrardan oyuna sokup top yaparak Trabzon sahasına giden oyunun, topun tek hakimi Fenerbahçe yirmi dakika. Mükemmel bir Fred golü. Bugün Fenerbahçe'nin doksan dakikanın tamamına bakarsak sahanın en iyisi. Sinmeyen tek oyuncu. Sinmeyen. Hiç sinmedi. At maç durdu, oynanmadı, iki sıfır oldu, iki ikiye geldi, üç iki. Fred hiç abi büyük oyuncu işte. Büyük oyuncu böyle maçlarda çıkıyor işte yani. Mükemmel bir Fred golü. yirmi kırk beş arası maç dengelendi. Golden sonra biraz daha Fenerbahçe rolantiye geldi. Trabzon biraz daha en azından stoperlerle, beklerle falan top yaparak Berat'ı, Mendy'yi dahil edip şu üçgenler, şu üçgenler, şu iki üçgen üzerinden top yaparak Fenerbahçe'yi biraz geri itti. Fenerbahçe'de skor aldık zaten, biraz rolantiye gelelim dedi. Ve kırk beşinci dakikaya kadar maç dengeliydi. Çok fazla pozisyon yok. Trabzon'un bir tane pozisyonu var. Fenerbahçe'nin yok golden sonra. Trabzon'un pozisyonu da offside bu arada. Hani Enis nasıl vuramıyorsun ya boş kaleye? Offside hep pozisyon zaten. Gol olsa da offside yani. Pozisyon yok. Dengeli. Temas var çok fazla. Ufak tefek madde atışları var ama ilk yarı sakin. Yani ufak tefek maddeler varken yani korner falan atarken geliyor. Ardından kırk beş artı dörtte bu sefer Fenerbahçe için, hatta İsmail Kartal için diyeyim yani maçı ekibiyle beraber planlayan o hocadır sonuçta. Olabilecek en iyi senaryo abi. Maç bir sıfıra kilitlenmiş ve soyunma odasına herkes gitmeye hazırlanırken kırk beş artı dörtte Tadic'in müthiş pası, Fred'in müthiş koşusu ve golü. sekiz numarandan iki gol bularak Tecrübeli oyuncularının bireysel anlamda Dzeko, Tadic, Fred, hatta İrfan, Djiku ciddi sorumluluk, bireysel sorumluluk alarak bütün bir ilk yarı boyunca iki sıfır rakibin şut, hani şutu yok Trabzon'un da şut çok iyi bir istatistik yani. Yani Trabzon'un rakip yarı sahada top Trabzon'dayken topu rakip yarı sahada tuttuğu süre Trabzon ataklarında Fenerbahçe yarı sahasında on saniyeden fazla kalamıyor Trabzon. Hani rakip yarı sahada dördüncü pasta falan topu kaptırıyor Trabzon. Rakip hiç gelemiyor. Taraftar da sadece gerginliğe çalışıyor ve takımı daha da baltalıyor. Kusursuz bir ilk yarı bu kadar zor bir deplasman için. İkinci yarının başında Abdullah Avcı mecbur. Zaten başka yapacak hamlesi yok. Joaquin Fernandez dışarı, BARDHİ içeri, Berat tek, BARDHİ, Pepe ve net bir dört bir dört bire dönüyor abi Trabzonspor. Fenerbahçe'de Serdar Aziz ve Oosterwolde hamlesini yapıyor ki bu biraz daha olumlu da bir hamle. Yani Oosterwolde'nin sonuçta bir atletizm var. Ardından Livakovic. Şimdi ilk on beş dakika ikinci yarının başı Trabzon'un biraz daha oynaması beklenir. Bu sırada Trabzonspor taraftarı, Livakovic'e geleceğim. Gol, Livakovic yedi golü. Bartın'ın golünü. İkinci yarının başında Trabzonspor tarihinde kendi sahasında ilk defa mı iki sıfır geri düşüyor abi? Düşüyor değil mi? E ikinci yarı dönemez mi maç? Döndü. Döndü, maç iki ikiye geldi abi. Ya siz maçı neden soğutuyorsunuz? Maçı neden durduruyorsunuz? Abi bak, şu taç çizgisi kenarlarında oyuncuların top taşırken sahaya madde yağma işi kadar hayatımda büyük bir zırva görmedim. Korkunç bir şey bu yani. Çünkü Trabzon'un oyunculara da geliyor ya kardeşim. Fenerbahçe çekilmiş. Rolanti'yi almış oyunu. Çok kötü bir Fenerbahçe ikinci yarıda. Zaten İsmail Hoca'nın asıl eleştirilmesi gereken nokta burası. İnanılmaz kötü Fenerbahçe. Bu sefer Fenerbahçe topu rakip yarı sahada hiç tutamamaya başladı. Çünkü Trabzon geliyor. İrfan gibi, Dzeko gibi, Tadic gibi çok atlet olmayan oyuncular savunmada kaçıyorlar. Topsuz oyunda kaçıyorlar. Rolanti'de kalıyorlar. Zaten iki sıfır falan. BARDHİ'nin golü. Bu arada oyun inanılmaz duruyor ama. Golden sonra Trabzonlu oyuncular da artık gidip tribüne yalvarıyorlar atmayın diye. Ya momentum döndü. Trabzon geliyor. Fenerbahçe gelemiyor. İşin tuhaf tarafı ve saçmalığı şu. Zaten saçmalık olmazsa bu maç olmaz. İsmail Hoca'nın ve Fenerbahçe'nin atılan maddelerden daha fazla etkilenmesi. Abi normalde iç saha takımın etkiler bu. Gol atması gereken, gol atmak için tempo yapması gereken takım Trabzon. Ve Trabzon'u etkilemesi gerekirken, Trabzon'un oyununu baltalaması gerekirken bu oyun durmalarının, oyunun devamı duruyor çünkü. Halil Umut Meler girmiyor ki abi içeri. Madde atıyorlar. Hoca bir dakika diyor. Bir dakika atmayın diyor. Kesiliyor. Başlatıyor. İki dakika sonra bir daha atıyor. Bir dakika diyor. Anonsçuya bir şey söylüyor. Enis BARDHİ gol attı. Şeyciye gitti ondan sonra. Göz, kenardaki gözlemci görevliye gitti galiba. Bir anons yaptırın dedi. Ya babacığım bir gir içeri gir. Girsene kardeşim içeri. İçeri gir, seyircisiz oyna, tamam bitirme maçı. Seyircisiz bitir. Seyircisiz oyna maçı.
De ki bu dakikadan itibaren ben seyircisiz oynayacağım de. Bitirme tamam mı? Bitirme tamam. Bitirmek istemiyorsun tamam. İçeri gir. Bu tribünleri boşaltın biz oynayacağız de. on ikide başlat maçı. Hiçbir şey olmaz. Kimse sana bir şey diyemez. Patron sensin abi. Oradaki görevliler, polisler, gözlemcisi, herkes hakemin ağzının içine bakıyor ne diyecek diye. Hakem ne derse o. Stadyum içinde hakem ne derse o. BARDHİ'nin golü, Livakovic abi bir, artık bir şunu yeme abi. Sen de şunu yeme abi yani bu kaleye vurdu tamam da direğe vuruyor sonra Livakovic. Direğin ne suçu var abi golde? Bir adım sağına at, belli kaleye vuracağı az çok zaten şeyden topu keseceği açıdan Livakovic'in durduğu yere bakın BARDHİ vurmadan. Oraya vuracak BARDHİ belli. Boş çünkü. Çok açtı çünkü o tarafını. Ardından Enis Destan, Umut Bozok. Çok kötüydü Enis. Umut girdi. Trabzon gene top yapmaya çalışsa da kenardan gelen yüksek ortalar, kenardan duran toplar, yan toplar, işte frikikler ama frikik derken kaleye vurulacak frikik değil yani şuralardan, şu bölgelerden, bu bölgelerden falan olan faullerle yüksek ortalar veya kornerler dışında bir şey üretmiyor. Maç biraz daha dengelendi, biraz daha sakinledi. Trezeguet'in penaltı golü, yüzde yüz penaltı. Ardından maç iki iki oldu abi. Bu sefer İsmail Hoca. Dzeko, Szymański dışarı. Bu önemli bir hamle. Hem Dzeko'yu hem Szymański'yi aynı anda alması. Batshuayi, Serdar Dursun içeri. dört dakika sonra Batshuayi'nin golü. Ardından Mert Müldür, İrfan Can hamlesi. Bu arada Trabzon'un bir tane burada Osayi Samuel'in acayip kritik müdahalesi var. Maç üç üç olabilirdi. Pepe'nin, Pepe büyük futbolcu. Pepe yıldız bir oyuncu. Pepe bir Premier Lig mantalitesine sahip olduğu için Osayi ile burada birebir kaldığı pozisyonda Osayi'nin elini omzunda hissetmesine rağmen sendeledi, düşmedi. Düşse kırmızı kart, frikik. Düşmedi, devam etti. Bacak arasında vurdu Livakovic'in. Onu iyi kapattı Livakovic. Ve Visca'nın ortası var bir de. Kaleye giden orta. Onu da iyi çeldi Livakovic ama oyun Fenerbahçe adına oyun berbat. Abi bundan daha iyi bir senaryoyu İsmail Hoca yazmaz maçtan önce. İlk yarı ben iki sıfır önde gireceğim. Fred'le iki gol bulacağım. Çok fazla pozisyon üretmesem de. Ya çünkü Fenerbahçe'nin iki gol dışında pozisyonu yok ilk yarıda neredeyse hiç. Ama iki tane sekiz numarandan gol buluyorsun. Rakip orta sahaya geçemiyor. Tehdit bile yok. Tehdidi geçtim. Rakip yarı sahada üst üste dört pas beş pas yapamıyor Trabzon. Seyirci de tamamen Trabzon'un oyununu baltalayacak kadar oyunu durduruyor. Madde atıyor, ıslıklıyor, bağırıyor neyse yani. Son hamle bu arada Trezeguet Funtas. doksan artı on, doksan artı on üç. Livakovic'in sakatlığı. Livakovic yerdeyken bir daha madde, oyun bir daha durdu etti. doksan artı on beşte falan, yüz dörttü falan herhalde, on dörtte neyse. Maçı bitirdi Halil Umut Meler ve sonrasındaki rezillik. Sahada Fenerbahçeli oyuncular. Abi ligin ilk yarısında kim kimi üç iki yendi? Trabzon Fenerbahçe üç iki yendi değil mi? E Trabzon'un oyuncuları da orada kutlayabilirler. Galatasaray Kadıköy'de Fenerbahçe'yi yendiğinde orta sahada kutladı. Ben bir tane Fenerbahçeli görmedim sahada.
Bir tane görmedim. Galatasaray geçen sene üç attı Kadıköy'de Fenerbahçe'ye. Orta sahada hepsi. Bak Jesus takımı çağırdı, kendi takımını. Konuştu ettiler. Bütün Galatasaray oyuncular orta sahada beş dakika zıpladılar. Bir tane Fenerli girmedi abi içeri. Öyle bir şey olur mu? Diyelim şeyler girdi. Taraftarlar girdi. Orada da güvenlik zafiyeti ve hakemin bütün bu maç boyunca bu maçın içine etmesi var. Fenerbahçe için olağanüstü deplasman karnesiyle beraber Galatasaray takibinin çok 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 önemli bir şampiyonluk virajı oldu bu. Yani gerçekten, çünkü öyle bir isim üstünde ki Galatasaray kazanıyor. Galatasaray her kazanda beş puan oluyor fark. Bu ne demek? Berabere bile kalsa Fenerbahçe dörde iniyor. Gene iki maç. Yani işin Fenerbahçe için hiçbir zaman şuraya gelmemesi lazım. Galatasaray'ı yensek bile bir puan gerideyiz de gelmemesi için bütün maçlarını takip eden takımı zaten kazanmaktan başka bir şansı yok. Trabzon için ben hala söylüyorum. Lig üçüncülüğü ve Türkiye Kupası için net benim en büyük adayım. Hatta Türkiye Kupası için şunu bir kere daha ekleyeyim. Galatasaray ve Fenerbahçe elenmeden de önce benim Türkiye Kupası adayımdı Trabzonspor. Onu açıyı ne kadar erken döndürürlerse lig sonuna kadar hem lig hem kupada o kadar rahat ederler. Bugün Enis çok kötüydü. Berat çok kötüydü. Fenerbahçe'de de iyi. Mesela aynı şekilde aslında özellikle ikinci yarıda Tadic'ten İrfan Can sağdan silindiler bir yandan olduysa. Szymański inanılmaz kötü durumda. Mert Hakan'ın hemen dönmesi lazım. Hakikaten Szymański oynamaz şu an. Oosterwolde, Fer, ya Ferdi, Osayi idare ettiler. Oosterwolde idare etti. Djiku iyiydi. Ama yaptırdığı penaltı büyük amatörlük. Ee, Fred büyük oyuncu olduğunu bir kere daha gösterdi işte. Yani Süper Lig'de böyle büyük oyuncular büyük maçlarda bir adım öne atarlar abi. Yıl, iki yıldır Icardi'nin yaptığı gibi. Bütün derbilerde neredeyse. Bu yıl bu maç Fred. İlk yarıda ligin şeyde maçın ilk yarısında Dzeko ile Tadic de çok iyiydi. Ve Fenerbahçe müthiş bir galibiyetle dönmüş oldu. Bunu da ekleyelim. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Hoşça kalın.